Tamam. Kaldıracağım. Onlar zaten şimdi şeye doğru gidiyorlar.
4 kişi gözüküyor lan. Bir takımdan da tek kişi yaşıyor.
Ya onları uzaktan bir tane vurayım da darlamış olayım onları, bir bakayım şöyle. İşte gerçi.
İki siyahtı, bir mavi guardtı.
Teki burada.
Şuradan atlamışlardır zaten.
Ananı satayım.
Muhtemelen şuraya gitmişlerdir.
Bak vurdum birini, işaretledim.
Ben kötü kalacağım.
Ha, dikkat et, biz geliyoruz.
Bir takım da benim buralarda.
Aha, aha Hans burada.
You mean too much.
Tamam. Hans'ı aldık.
You mean nothing to
Bunu da aldık.
Helal.
Harika. Aha.
must be close by.
Sekiro Sukuro. O da gitti.
Surprisingly lasted this long.